Merhaba, hoş geldiniz. Ben Saadet. Hazırsanız bu videodaki çizgi romanlarımıza geçelim. Aranızda Tim Burton okumayan veya filmlerini izlemeyen var mı bilmiyorum. Ancak kendisi usta bir kalem. Bugüne kadar yazdıkları, çizdikleri beni mest etti. Kreatif bir kalem oynatış şekli var ve bu nadir beceriyi görebilmek beni hep mutlu etmiştir. Bu yüzden takip etmeye çalıştığım bir yazar. Tim Burton'u ben Makas Eller filminden biliyorum. Yaratıcı bir düşüncenin eseriydi Makas Eller. Severek izlemiştim. Hatta benim için başyapıt olan filmler arasındadır. Bilmiyorum aranızda izlemeyen var mı? Ama varsa bu video bir tesadüf değil. İzlemeyenler muhakkak izlemeli. Israrla önereceğim filmler arasında yer alıyor benim için. Bu çizgi roman ise, hatta grafik roman demek daha doğru sanırım. İstiridye Çocuğun Hüzünlü Ölümü'nde böyle parça parça detaylarla şekilleniyor. Şimdi söyleyeceğim herhangi bir şey spoiler olacak. O yüzden <laughs> sadece bir şey söylemeden genel bir göstermek istiyorum. Şu şekilde bir kılıfımız var. Kılıfı çıkarttığımızda karton kapak. Kurşun kalemle renklendirilmiş gibi duruyor. Mesela içinden bir yer okumak istiyorum size. Hatta hadi gelin rastgele yapalım. Bilmiyorum aranızda bunu yapan var mı ama ben en çok şiir kitaplarında ve deneme kitaplarında yapıyorum bunu. Mesela şöyle yapıyorum. Rastgele bir sayfa duruyorum. Sağ mı sol mu sol diyorum mesela. Duruyorum, parmağımı koyuyorum. Tam burası diyorum ve okuyorum. Sanki o anımı, o anki ruh halimi ifade eden cümleyi ya da geleceğe karşı bana öğüt verecek bir paragrafı, cümleyi, bir kelimeyi yakalamaya çalışıyormuşum gibi. O yüzden gelin beraber deneyelim bunu. Zaten bir tarafında da şöyle görsel varmış. Güzel bir kız vardı, denizden çıkıp gelen ve yalnızca bir yer vardı onun gönlünden geçen. Terk edip okyanusu çıkacaktı karaya. Bir grupta çalan Walker adındaki adama varmaya. Kızın tek istediği bu adamdı ve bu hayaleti yakalamak için hemen her şeyi yaptı. Çapa Bebek ismi. Böyle şiirsel bir dili var. Parçalarla bölünmüşlükle bir bütünlük yakalayan bir grafik roman. Hani demiştim ya şiirlerle ilgili böyle anlık durum halini ifade eder gibi. Bu çizgi roman da burada da şiirsel bir yakınlık kuruyor sizde. Paramparça bir şeyden bahsediyoruz. Parçalardan oluşan bir bütünlüğü okuyoruz ve okurken ve aynı zamanda çizgileri izlerken o bütünlük içinde bir var olma çabası da veriyoruz. Daha doğrusu duygularımız o bütünlük içerisinde bir yer arıyor ve bulmaya çalışıyor. Ben Tim Burton satırlarında, filmlerinde muhakkak kendini bulanlardanım. Dediğim gibi izlemediyseniz Makas Eller'i izlemenizi öneriyorum. Reklam veya sponsor işbirliği gibi bir şey yok. <laughs> Ve geçelim bir diğer çizgi romanımıza. Soytarı Aşık. Aşırı modern bir kalemden çıkma. Yazar zaten sık sık bana Instagram'dan önerdiğiniz yazarlardandı. Postmodern demek pek de doğru değil ama modern olduğuna kesinlikle katılıyorum. Neden postmodern demiyorum bu çizgi roman için? Evet, moderniteye ayak uyduruyor. Özellikle yazıldığı dönemde yazarın gizemli hikayesine rağmen moderniteye ayak uyduruyor. Hatta belki yazarın kimliği bu moderniteyi geleceğe taşıyan unsurlardan biridir. Bu çizgi romanda palyaçolarla ilgili beni izliyorsanız az çok deneyiminiz vardır. Hangi palyaçolardan bahsediyorum? Joker ve Harley Quinn'gillerden bahsediyorum. Öncelikle çizgi romanda şöyle bir şey var. Gerçeklik ile soyut olan birbiriyle iç içe. Yani öyle bir karışıma dönüşüyor ki soytarımız kalbini yerinden söküp Sevgililer Günü Hediyesi olarak hatunun kapısına asıyor. Hatun o kalbi alıyor. Cerrah arkadaşına gidiyor, bu senin işin mi diye. Finalde ise soytarımızın bir bankta oturduğunu ve olayların aslında hiç böyle olmadığını görüyorsunuz. Okurken keyif almıştım. Özellikle kadının dönüştüğü kısımda. Bu olayların olduğu yer, mekan, soytarının seçimleri dahilinde <laughs> olduğu için de beni ekstra bir şaşırttı açıkçası. Finali bu şekilde beklemiyordum. Bu çizgi romanda hoşuma giden bir diğer detay ise şu: soytarı kelimesini tanımlıyor ve geniş bir tanımlama. Bu şu ana kadar okuduğum çizgi romanlar arasında olmayan bir detay. Diyeceksiniz ki soytarı, palyaço, okey, Harley Quinn, Jokergillerden biz buna bir tık hakimiz ama ya da bir korku filmi vardı. Neydi adı ya? Hani kanalizasyondan balonla çıkan bir tane manyak var ya, hiç izlemedim. İzlemeyi düşünmediğim filmler arasındadır. Tamam, biz palyaço, soytarı kavramlarına, kelimelerine hakimiz ama bu kelimelerin kökenine bize indiriyor yazar. Mesela Harley Quinn soytarı anlamına geldiğini söylüyor. Ben Harley Quinn'in kökenlerini bilmiyordum açıkçası, isim kökenlerini. Tıpkı Joker'in taşıdığı anlam gibi Harley Quinn de kendince bir anlam ifade ediyor ve bu soytarı demekmiş. Bilmeyenler için bilgilendim. <laughs> Diğer çizgi romanımıza geçmeden önce şunu söyleyeyim. Yazarın çizgi romanlarını, çalışmalarını buldukça uygun fiyata en azından almayı planlıyorum. Şimdi diğer çizgi romana geçebiliriz. Dövüş Kulübü 2. Sanıyordum ki Dövüş Kulübü romandan ve filmden sonra bitiyor. Ancak bitmiyormuş. Chuck çizgi romanlarla devam etmeyi uygun görmüş. Şu anda kitaplığım olmadığı için oturma odasında her köşeyi çizgi romanlar kapladığı için burada kitaplarım full kabasa. Bir kitaplık bile yer yok. Bu yüzden sağda solda yer aldığı için bu çizgi romanlar oldukça özenli saklamaya dikkat ediyorum. Çünkü yerlerde, <laughs> köşelerde birikiyorlar. Dövüş Kulübü çizgi romanla devam ediyor. Instagram'dan takip edenler bilecek. Bu çizgi romanları daha öncesinde okudum ve kısa videolarla anlatmaya, sizlere ulaştırmaya çalıştım. Keşke çizgi romanlarla devam etmeseydiniz Chuck Bey. Çünkü hiç hani legendary bir şey olmadı yani, çakacak bir yerimiz yok. O postmodern anlatıyı çizgi romanlar yine taşıyor. Ancak o kapitalist eleştiri de var. Hani o kapitale karşı böyle yıkıcı bir yaklaşım tarzı çizgi romanlarda da var. Dövüş Kulübü 2 fasiküllerinde de var. Ancak ve ancak eski neşesini bulamadım ben. Mesela Tyler Durden karakteri çizgi romanlarda bir yerlerden hortluyor. Marla da zaten bunu istiyor. Ha bu arada bu çizgi romanlarda ne oluyor? Sebastian ve Marla evleniyorlar. Bir tane oğulları falan var. İşte Marla Sebastian'dan sıkılmaya başladı artık. Tyler'ı istiyor. Uyandırmaya çalışıyor. Ya bu adam yeni tedavi oldu. Niye delirtiyorsun be kadın? Normal sıkıcı banliyö hayatına devam et, neşeyi farklı şeylerde arada. Kaotik bir ortama dönüşüyor. Fakat Fight Club bir de yani Dövüş Kulübü'nü okurkenki lezzeti çizgi romanlarda ben bulamadım. Halbuki çok heyecanlı almıştım. Keza Dövüş Kulübü 3 de yine aynı şekilde benim için negatif bir noktada. Hikaye olarak bu arada. Yoksa çizimlere diyecek tek bir kelime yok. Mesela neredeydi o? Sayfanın üstünde gerçekten sinek varmış gibi duruyor.
Ya da işte güller var. O güller gerçekten sayfanın üstüne dökülmüş gibi duruyor. Bunlar benim için çok teşvik ediciydi çizgileri izlemeye. Ama hikaye de bir o kadar beni reddediyordu okumam için. Bahsettiğim sinekler şu şekilde. Bilmiyorum gözüküyor mu şu anda. Yani evet, tadımız kaçtı. Ya benim tadım kaçtı. Hani keşke çizgi romanları almasaydım ve Fight Club benim için orada kalsaydı. Hakkında konuşmamamız gereken bir detay olarak kalsaydı. Çünkü artık postmodernitenin üstüne çıkmaya çalışırken yazar bambaşka yerlere savrulmuş gibi geliyor bana. Yani bir sürü club'lar vesaire çıkıyor. Kendince bir kaotik ortamı yaratmaya çalışıyor ama okuyucuyu uzaklaştırıyor. En son Chuck yazarın kendisini çizgilerin içinde görüyoruz. Yani aslında Tyler Durden'la kendi kavgasını vesaire anlatıyor. Ben beğenmediğim çizgi romanlar arasındaydı. Bu sebepten önermiyorum. Yani yine olsa yine gidip alıp okurdum. Çünkü Fight Club'ı seviyorum hani ama bunu da beklemiyordum. Keşke daha tatlı ya da keşke o atmosferdeki yoğunluğu kaçırmadan, atmadan devam etseydi yazmaya. Ama söylediğim gibi çizimler 10 üzerinden 10. Mükemmel çizimler. Ben çok beğendim. Sadece dediğim gibi öykü beni biraz boğdu. Geçelim diğer çizgi romanımıza. Şimdi bir saniye. Şu anda ballandıra ballandıra üzerinde konuşmak istediğim bir yazar Hakan Günday. Hakan Günday'ın kalemine aşığım, bayılıyorum. Yani o karanlığı yanıltıcı bir ekrandan bana izletiyor. Bunu romanlarında da yapıyordu. Çizgi romanda zaten izliyorsunuz. Ve çizgi roman uzun bir süre sonra çıkmış bir çizgi roman. Hakan Günday'ın okuduğum ilk kitapları arasında Az kitabını okumuştum. Ve Az kitabını okumamın sebebi Oğuz Atay. Instagram'dan takip ediyorsanız benim Oğuz Atay obsesifi olduğumu <laughs> biliyorsunuzdur. Tutunamayanları bilmiyorum kaç defa okudum artık hani. Tüm kitaplarını full okudum. Oğuz Atay'ın sadece bir kitabını okumadım. Onun da hani olur ya böyle doğru zamanda kendisi bana kendini okutacak gibi bir yanılgıyla devam ettiğim için henüz okumadığım bir kitabı var Oğuz Atay'ın. O kitap şuradaki rafta duruyor ve bana bakıyor. Oğuz Atay'la hepsini okudum bitirdim dememek için, hani onunla süren bağımın devam etmesi için o kitabı beklemeye aldım. Yaklaşık 2 yıldır o rafta bekliyor okunmayı. Hakan Günday'ın Az kitabında ise Oğuz Atay detayı olduğunu ben bir kitapçıda kitabı tamamen karıştırırken rastladım. Hakan Günday'cığım ben seni okurum dedim. Kitabı aldım elime ve dedim ki tamam dedim. Bu dedim çok güzel bir kitap olacağı belli dedim. Büyük bir heyecanla okumaya başlarken bir anda ben Oğuz Atay'la ilgili satırlara, yani edebiyatta karakterlerin, roman karakterlerinin Oğuz Atay'la buluştuğu noktaları ararken o bir türlü gerçekleşmiyor. Evet, anlatım dilindeki yoğunluk bana Oğuz Atay'ı sürekli hatırlatıyor. Ancak tamamlanamıyordu. Bir noktadan sonra şunu fark ettim Az'ı okurken. Artık Oğuz Atay aramıyordum. Kitabın içinde kaybolmuştum. Hele o küvet sahnesine geldiğimde gözlerim dolu dolu kitabın son sayfasını okudum. Hakan Günday'la ben bu şekilde tanıştım. Sonrasında işte Kinyas ve Kayra keza benim bayıldığım romanlarından bir tanesidir. Konumuz çizgi roman ama konu Hakan Günday olunca ben ister istemez o tarafa kayıyorum. Yani yeraltı edebiyatı olarak nitelendiriyorlar ancak evet karanlık bir ambiyansı var ama o karanlık ambiyansı öyle bir güzel yansıtıyor ki hani beni rahatsız eden bir karanlık ambiyans değil. Çizgi romanda da bu hakim.
Hatta şöyle göstereyim. Sayfalar, çizimler kuşe kağıt ve çizimler tam olarak şu şekilde. Sayfaların hepsi siyah ve bu baskısı çok zor olan bir basım bence. Çünkü siyah boyanın hani o çirkinleşip aktığı, taştığı kısımlar var ya. Ben bu çizgi romanı okurken buna hiç şahit olmadım. Bu arada ikinci el bir uygulamadan çok uygun bir fiyata aldım. Bu aralar evet ikinci el uygulamaları kullanarak kitap alışverişlerimi yapıyorum. Hatta neden yıllar öncesinden beri böyle bir alışkanlık edinmemişim diye de kendime kızıyorum. Ama elbette uygulamalarda bulamadığım kitaplar olunca gidip alıyorsun yani paşa paşa. Anyway, Hakan Günday'a övgüler bölümünü kapatalım. Bir diğer çizgi romanımıza geçelim. Damızlık Kızın Öyküsü. Anlatıyorum, öyleyse varsın. Arka kapakta da vardı bu söz. Şöyle bilmiyorum ne kadar gözükecek ama. Öncelikle ben Damızlık Kızın Öyküsü dizisini izlemedim. Romanı da okumadım. Aslında çok merak ettim. Diziyi izlemeye çalıştım ama bu tarz konularda ben fazla tetikleniyorum. Rahatsız olduğum için izlememeyi tercih ettim. Çünkü ben de o izlediklerim negatif olarak kalıyor. Romanı da bu sebepten okumadım. Hani biraz karıştırdım. Bu kötü veya beğenmediğim anlamına gelmiyor. Aksine beni o kadar etkiliyor ki negatif etkileneceğimi düşündüğüm için de ne dizi izliyorum ne de romanını okuyorum. Fakat çizgi roman olduğunu öğrendim ve dedim ki muhakkak ki daha yumuşak geçişlerle anlatılmıştır. Keza da düşündüğüm gibi oldu. Çizgi romanı okurken bile tabii ki de tetikleniyorsunuz ister istemez. O rahatsızlık dürtüsü etrafınızı kuşatıyor. Çizgileri şu şekilde gösterebilirim. Kırmızı rengin hakimiyetini göreceksiniz. Zaten toplumsal, sosyal olarak başta kadınsal konulardaki göndermelerinden kaynaklı tetikleniyorum. Çünkü maalesef ki zaten toplumda yaşadığımız, hatta bazılarımızın birebir maruz kaldığı olayları içeriyor. Bu sebepten bir tık rahatsız edici fakat okunması gereken bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Hele ki dizisini beğenip romanını beğendiyseniz belki çizgi roman size bir tık hafif gelebilir. Ancak dizisi ve romanını okuyamayıp benim gibi tetiklendiyseniz, yine daha yumuşak bir anlatım şekliyle tercih ediyorsanız çizgi romanını okuyabilirsiniz. Geçelim bir diğer çizgi romanımıza. Güngezgini. Ben şu baskıyı çok seviyorum. Birinci hamur oluyor bu. Yani böyle rahatsız edici, işte böyle parlaklık veya taşmalar ya da ince arka sayfası görünmeler gibi şeyler yok. Dümdüz çizgi roman ve keyifle okunuyor. Çizgiler de mükemmeldi bu arada. Çizgi romanın ön sözünde şu cümleleri rastlayacaksınız. Bu kitabı anlatmam mümkün değil. Bu kitabı anlatmam mümkün değil çünkü okumalısınız. Kesinlikle katılıyorum bu ön söze. Ancak bir tık anlatılabilir olduğunu ben düşünüyorum kendimce. Karakterimiz, daha doğrusu aynı karakterler, farklı sonlar. Çizgi romanı açtığınızda bölümlerin sayı isimleriyle nitelendirildiğini görüyorsunuz ve bu başlıklar, bu sayılar karakterimizin yaşı oluyor. Hangi yaşında hayata veda ettiğini ipucunu veriyor, spoilerını veriyor başlık. Şu an ben de bu spoiler'ı verdiğim için umarım <laughs> bir kızmazsınız. Çünkü anlatmak istiyorum. Ve karakterimiz o bölümde O yaşında var oluyor. Örnek veriyorum, 47 mi yazıyor bölüm başında? 47 yaşında yaşadıklarını anlatıyor ve nasıl hayata veda ettiğini. Her bölüm bu şekilde yenilenerek ve farklı ambiyanslarla, hayatının bölümleriyle ancak farklı bitişlerle size kendini okutan, leziz, yaratıcı bir çizgiroman olduğunu düşünüyorum. Keşke daha önce okusaydım dediğim çizgi romanlardandı. Çünkü bu tarz bağımsızlarda, bağımsız demek ne kadar doğru bilmiyorum ama DC Black Label'la bağlı olarak çıkmış çizgiroman. Fakat bizim kahramanlık hikayelerinden değil, yaratıcı unsurlar barındırıyor. Aslında söylemek istediğim bu. Geçelim bir diğer çizgi romanımıza. Masanın başına oturmuş kıyıyı düşünen bir adam. Kıyıdaki Adam. John Berger seven var mı aranızda bilmiyorum ama kalemini beğendiğim yazarlardan yine kendisi. Bu şekilde çizgilerle donatılmış bir çizgiroman. Bu çizgi romanda en çok sevdiğim şey şuydu. Normalde biz olayların kelimeler ve panellerin birleştiği bir bütünlük görüyoruz çizgi romanlarda. Fakat burada çizimlerin kendi içinde bütünleştiğini görüyorsunuz. Belki de bu çizerin üstün yeteneğiyle alakalıdır. Fakat çizgilerin sürekli bir sonraki sayfada tamamlanışı, çizgiler tümevarım şeklinde ilerliyor ve ben kesinlikle şu ana kadar en sevdiğim çizerler arasında yer alıyor kendisi ve sırf konudan bağımsız olarak çizgilerin peşinden gitmek için bile okunacak bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Geçelim bir diğer çizgi romanımıza. Beni Böyle mi Görüyorsun? Amerikan Boy, kuşe baskı, renk paleti siyah beyaz. Okurken içim şişti. Çok yoruldum. Çünkü konu olarak aslında pek de bana ithaf etmiyormuş. Arka kapağında şöyle bir şey yazıyor bu arada. Bu çizgi romandan önce Aşk Beceriksizleri diye bir çizgi roman var. Önce onu okuyup sonra bunu okumak gerekiyormuş. Fakat o çizgi romanı bulup edinemedim ben. Ve direkt buna başlamış oldum. Sabırsızlığımdan da kaynaklı olarak. Çizgileri kreatif bulamadım. Çok tatlı, sevimli, punk grup toplanmaları vesaire bu tarz işleri seven ya da nostaljik tatlar arayan biriyseniz sevebilirsiniz siz. Geçmişte punk grupları olan bir ekibin gelecekte başka hayatlarda yaşamalarına rağmen tekrar o punk ekipleriyle buluşmaları, o punkçı eğlencelere devam ettikleri birkaç günü anlatıyor çizgi roman. Tabii giriş gelişme sonuç şeklinde, böyle pat diye ortadan değil. Ben pek keyif almamıştım. Ancak belki aranızda sevenler olur. Siz şu anda neler okuyorsunuz? Videoları beğeniyor musunuz? Bana önerileriniz var mı? Kitaplar olabilir, çizgi romanlar olabilir, filmler, animeler olabilir. Yorumlarda yazıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.